Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu videomda sizlere özelde Ayşe bebeğimin yüz şekillendirmesini anlatacağım. Fakat genel olarak amigurumi bebeklerde e, yüz şekillendirme konusunda sizlere bazı bilgiler vermek istiyorum arkadaşlar. Püf noktalarını, ince ayrıntılarını e, ve yapmamız gereken e, ufak değişikliklerle yüzün ne kadar farklı olabileceğini, yüz ifadesinin ne kadar farklı olabileceğini size anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, şimdi ben e, daha önce Defne bebeğimde ve Kiraz bebeğimde e, hep aynı bu yüzü kullandım arkadaşlar. Yani e, bu kafayı kullandım. E, Ayşe bebeğimde de bu kafa tarifinden ördüm. E, kartlarda arkadaşlar burada yukarıda sağ tarafta e, kartlar var. Ona tıkladığınız zaman e, Ayşe bebeğimin kafasını yapabilirsiniz arkadaşlar. Göz takımını, e, kaş ve e, kirpiklerin işlenmesini orada bulabilirsiniz. E, burun işlemesini. E, yalnız e, bu bebeğimde, Ayşe bebeğimde ben farklı olarak arkadaşlar yüz şekillendirmesinde biraz ufak değişiklikler yapacağım ve farkı siz de e, fark edeceksiniz inşallah. Yani çok az e, değişiklikler amigurumi bebeklerde e, yüz ifadesinde değişikliklere sebep oluyor. E, ben burunda, burnu mesela e, daha önce Defne bebeğimde ve e, Kiraz bebeğimde şuraya işlemiştim arkadaşlar. Hemen gözün altındaki e, sıraya işlemiştim. Fakat bunda bir sıra alta işledim. E, sonucu göreceğiz beraber. E, bir de ağız kısmını arkadaşlar. Diğer iki bebeğimde de bir, iki, üç, dört, beş. beş sıra alta e, yaptım arkadaşlar. Şunu, şunu saymazsak dört sıra oluyor. Hemen gözün altındaki sırayı saymazsak dört sıra oluyor. Bunda e, onu da say, sayınca arkadaşlar iki, dört, altı, yedi. Şuraya takmak istiyorum bu sefer. yedi sıra altına takmak istiyorum e, iğne belir, belirleyicilerimi. Yani e, ağız kenarları burası olacak. E, bir, iki, yani şu gözün altını saymayalım arkadaşlar. Şu burundan itibaren bakın iki, dört, altı sıra aşağıdan ağız kenarlarını belirledim. Nasıl belirledim arkadaşlar? Bakın böyle iğneyi koyduğum zaman biraz gözün yanından, bunu da bir sık iğne yanından. Ee, ben diğer bebeklerimde biraz daha açık yapmıştım ağız kısmını. Bunda biraz bir tık daha arasını dar yapacağım arkadaşlar. Farkı o zaman e, görebileceğiz. Bir de şunu söyleyeyim. E, yüz şekillendirme yaparken yüzü güzel bir şekilde doldurmamız gerekiyor. E, buralarını, e, yanak kısımlarını, baş kısmını, yani böyle taş gibi değil ama e, yüz şekillendirme yaptıktan sonra da ilave edebiliriz. Fakat çok gevşek olursa arkadaşlar e, sonradan deforme olabiliyor. Yüz şekli bozulabiliyor bebeklerimizin. E, o yüzden e, sıkı doldurmanızı tavsiye ediyorum. Amigurumi bebeklerde en önemli şey bence, bana soruyorsanız arkadaşlar, dört yıldır amigurumi yapıyorum e, ve birçok deneyimim oldu. E, deneyimlerimden yola çıkarak e, sizlere şunu söyleyebilirim. E, bebeğimizin yüzü ne kadar güzel olursa, e, görüntüsü ne kadar hoş olursa yüz görüntüsü arkadaşlar, e, bebeğimiz o kadar güzel görünüyor. E, kıyafetleri de önemli tabii, diğer kısımları da önemli, fakat e, yüz şekillendirmesi, yüzünün şekli, güzelliği, e, sevimliliği bebeğimize ayrı bir güzellik katıyor. En önemli e, noktalardan birisi bence e, bebeklerde yüz şekillendirmesi arkadaşlar. Onun için size e, böyle bir video çekmeyi uygun gördüm. E, şimdi yüz şekillendirmesine geçelim arkadaşlar. E, iğneme uzun bir iğne, biraz ip taktım. elli santim, biz bir metre iki kat yaptım arkadaşlar ipimi. İpim iki kat. E, sağlam olması için iki kat daha güzel oluyor. E, buradan iğne ile belirlediğim yere arkadaşlar ağız kenarına çıkıyorum. Aşağıdan giriyorum. Ağız kenarına çıktım. Hemen yanından bir sık iğne yanına batıyorum arkadaşlar. Biraz içinden elyaf alıyorum, böyle almaya çalışıyorum. Yani hemen böyle dümdüz geçirmiyorum arkadaşlar. Biraz aşağıdan elyaf alarak gözün yan tarafına yan tarafına çıkacağız. Hemen gözün dibine çıkıyoruz arkadaşlar. Ve çıktığımız yerin hemen yine bir sık iğne kadar gözün dibine doğru batalım arkadaşlar. Dışa batmayalım ki ipimiz oradan görünmesin. Ee, tekrar ağız kenarına biraz yine elyaf alarak alttan ağız kenarına ilk çıktığım yere tekrar iğnemi çıkarıyorum. Ve asılıyorum arkadaşlar. Hem alttan şuradan bastırarak hem alttan hem üstten çekerek sıkıştırıyorum. Şimdi bu sıkıştırmada daha da bu batmada arkadaşlar, şimdi yapacağım ikinci batmada bu e, sıkılık sabit kalacak. Şimdi biraz gevşiyor. En sonunda onu ayarlayacağız. Yine gözün yan tarafına arkadaşlar çıkıyoruz.
Bu sefer gözün bu tarafına çıktım. Tabi biraz iğneyi çekmek zor oluyor ama o kadar da zor değil. Şimdi şurayı böyle biraz sıkıştırayım ve son işlemi yapacağım bu göz için. Tekrar buradan diğer gözün burasına arkadaşlar şuraya çıkacağım. Bakın çıktım. Şöyle gözü bastırarak elimizle bakın bir tarafı oluştu. Artık bu e, sıkılaştı, esnemiyor. Ve buradan yine bir sık iğne yanına battım. İçinden elyaf alarak diğer ağız kenarına iğnemi geçirdim. Battığım yerin bir sık iğne yanına batarak bu sefer gözün diğer tarafına arkadaşlar. Diğer tarafına dibine çıktım. Hemen dibine batarak gözün yanına tekrar ağız kenarına çıkıyoruz. Ve e, ikinci battığım yere hemen dibine batıp boyuna geçiyorum arkadaşlar. Bu iki ipi biraz tutup çekelim. Zaten sabitleşti arkadaşlar. Bakın böyle oldu. Bu ipi burada düğümleyip sıkıca düğümleyip arkadaşlar içine alacağım.
Arkadaşlar Ayşe bebeğimin kafa yapımı, gözlerinin, kaşlarının e, takımı, işlenmesi hepsi arkadaşlar. Kartlarda az önce söylemiştim. E, kiraz bebeğimin kafa yapımı var arkadaşlar. Oradan e, kafasını yapıp yüz şekillendirmesini buradan yapabilirsiniz. Kiraz bebeğimle çok az farklılıklar var dediğim gibi. E, bir iki sıra aşağıdan yaptım. Ağzını biraz dar yaptım. Bakın fark, e, ben fark ediyorum. Diğer bebeğimi de bakarsanız yüz şekillendirmesine kiraz bebeğin biraz daha farklı oluyor arkadaşlar. Bir de elden ele de değişiyor arkadaşlar. İnanın ben bile her yaptığım bebekte ufak ufak yine farklılıklar oluyor. E, hepsi böyle sanki bir fabrikadan çıkmış gibi olmayabiliyor. E, işte o da artık elimizin becerisine kalmış. E, şimdi ağzını işleyeceğim. İğneme yine iki kat ip taktım. Elbisesine uygun hangi renk istiyorsanız tabii bebeğinizin elbise rengine, kıyafetinin rengine göre ağzının kenarına çıkıyorum. Boyundan girip ve diğer ağız kenarından batıp arkadaşlar böyle. Ağzı çok kolay işleniyor. Bakın böyle. Bunun burnu biraz daha aşağıda arkadaşlar. Yüz şekillendirmemiz e, bu kadar arkadaşlar. E, Ayşe bebeğimin diğer detayları ile yine başka bir videoda buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. E, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve desteklerinizle e, bana e, destek olabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki ipi yine bağlıyorum. İç kısma bunu gizleyelim. Böyle arkadaşlar, yüz şekillendirmemiz bitti. Ayşe bebeğin yüz şekillendirmesi bitti arkadaşlar. Diğer ayrıntılar için yine başka bir videoda buluşmak üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Videolarımı izleyerek bana destek olabilirsiniz. Yorum ve beğenilerinizi de yapar, beğeni de yaparsanız arkadaşlar memnun olurum. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.